Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Kamerun Brezilya maçını yapacağız. Hemen maça geçiyorum. Ben Kamerun'u seçtim. Yani haksızlık olmasın, ben hep iyi bir takımı, yani daha iyi bir takımı seçmeyeyim ben. Ondan Kamerun'u seçtim. Ama Kamerun da iyi bir takım. Evet. Bu grup aşamasında son çekeceğim maç. Sonra son 16 geçeceğiz. Son 16 aşamasına hemen maç başlıyor. Kamerun'un oyuncuları çok güzel şey yapabilirdi. Hongla. Fay. Fay. Çok güzel ama almadı. Yani yetmedi pası. Orada Richardson var ortada. Yani forvette. Richardson var orada. Neymar! Richardson! Onana var kalede. Onana. Neymar Junior. Neymar Junior. Top Fred'de. Fred. Manchester United'de orada. Orada Richardson. Kale boş ama offside. Onana. Maçı başlattı Onana. Orada Fay. Vinicius Junior da var orada. Pası geçmedi. Orada Vinicius Junior. Vinicius Junior var. Richardson var. Neymar var. Neymar! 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 Geçmedi Neymar. Neymar hala iyi oynuyor. Evet, top Brezilya'da. Brezilya'da Fred, Fred! Onana! Çok iyi tuttu Onana. Şimdi Uyungu, 6 numara Uyungu. Kafayla atamıyor orada. Çıkartıyorlar. Toko Ekbana, Ekambe. Ekambe, Ekambe. Ekambi, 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 Ekambi. Alisson Becker. Çok iyi tuttu orada ama 6 numarada iyi geçirdi, defanslardan topu geçirdi. Vallahi aferin. Yani maşallah. İyi orada oynadılar. Kamerunlular orada pas veriyor ve gol. Offside olmazsa gol sayılacak. Offside değil. Evet değil. Gol 10 numara. Gol Kamerun için. Burada herkes offside sandı ama Kamerunlular de oyunu maçı devam ettirdiler ve gol. Sonunda gol. Kamerun'da orada kim? Paqueta. Paqueta, Paqueta. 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 Evet, böyle okunuyor. Paqueta. Oyungu. Oyungu var. Şimdi Oyungu, yine Oyungu. 10 numara. Golü atan oyuncu. Evet. Havadan kötü bir pas. Yani iyiydi ama gideceği yere gidemedi. Evet. Top Kamerun'da. Kamerun. Fay. Şimdi Kamerun'dan topu çizgiye doğru pas veriyor orada. Güzel orta ama çıkartıyorlar. Orada direkt vuruyor ama dışarıda. Evet, 13 numara basacak. Şimdi Alisson Becker. Alexandro. Alexandro. Hemen Fred için. Fred Neymar için. Richardson kadroda kadro dışı. İlk 11'de değil ama keşke olsaydı. Orada çok daha iyi pas olabilirdi ama vermedi Fay. Şimdi Fred. Oyunu açıyorlar. Orada Neymar çok güzel pas Vinicius için. Vinicius. Vinicius. Çok iyi gidebilirdi. Yani çok daha iyi. Orada Fay gelmedi top Fay'a. Yetmedi Fay'a. Hemen. Çok iyi pas orada. Rafinha, Rafinha, Rafinha. Barça'daki Rafinha. Çok iyi gidebilirdi. Rafinha. Orada Hangla, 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 Hangla. Ve ikinciyi de atardı az kalsın. Kamerun. Birinci yarı bitmek üzere. Evet, top Brezilya'da. Ve maç bitti birinci yarısı. Hemen ikinci devreye geçiyorum. Hemen. Onana'yı görüyordunuz. İki kere çok iyi topları aldı. Çok iyi. Onana. Çok iyi bir performans gösterdi birinci yarıda. Bakalım ikinci yarıda ne yapacak? Hemen Toko Ekambi.
Atakı başlatan, yani o golü attı ya KAMERUN. Bu oyuncu atakı başlattı. Evet, hemen KAMERUN oyuncuları içe doğru şimdi kaçıyorlar. Orada sert bir pas. Orada uzun oynuyorlar. Kamerunlular. Kamerunlular. Orada vurabilir. Ve Alisson Becker. O da uzun oynuyor. Yine Kamerunlular. Yine atak yapmayı planlıyorlar. Vuramadı orada. Vurabilir orada ama geçmedi. Son oyuncudan geçmedi. Orada Neymar Junior. Kötü bir pas. Ve yine atak devam ediyor. Orada Neymar. Evet. Yine kötü pas. Rafinha aldı topu ve öne doğru pas verdi. Neymar! Neymar! Neymar Junior ve Onana. Çok iyi Onana. Evet. Jesus girdi oyuna. Forvet olan mı sanırım. Forvet olan bilmiyorum. BREZİLYA mı yoksa başka biri. Orada yani Arsenal'daki. Orada çok iyi. Vuruyor ama karşılanıyorlar. Ve Onana en son aldı. Onana orada daha iyi bir pas. Çok daha iyi pas verebilirdi ama dönüyorlar yine. Yine bir pas. Yine bir pas. Orada KAMERUN. 2-0 KAMERUN kazanıyor bu maçı. Çok iyi KAMERUN. BREZİLYA şimdiye kadar çok kötü oynadı. Ataklar yaptı ama hiçbirisi gol olmadı. Ve Onana clean sheet yapmayı planlıyor bence bu maçta. Evet, BREZİLYA yine BREZİLYA. Orada iyi pas Neymar için. Neymar! Neymar! Faul da verebilir de hakim. Orada yine kötü paslar var Kamerun'da ama Brezilya'da yok ama BREZİLYA gol atamıyor. Vuruyorlar hep. Evet. Onana.
Evet, yine Kamerun'la orada 5 numara. Orada güzel pas ve orada bomboş biri var. O bomboş, bomboş Neymar! Neymar! Neymar'ı görüyordunuz. İyi vurdu ama Onana! Onana! Orada Brezilyalı oyuncuları çok sert vuruyorlar ve orada çok karıştı işler. Evet, yine Brezilyalı oyuncular. Kim attı? 9 numara Richardson mu? Evet, Richardson. Evet, Richardson attı. Richardson. Bakalım. 7 dakikada dönebilir mi aşağı? BREZİLYA. Yani dönebilir mi? Vallahi atak yapıyor. Jesus. Diego Jesus. Jesus. Pardon. Jesus da orada. Orta bomboş. Orta bomboş. Orada üçü atacak mı? Atacak mı? Alisson Becker. Gol istiyor. KAMERUN. Evet. Orada kimse yok ve 2 dakika kaldı. Orada Fay. Fay. Vuruyor ve orada bomboş kale ve gol. 3-1. KAMERUN 3. Yine 10 numara attı. KAMERUN 3. BREZİLYA 1. Evet. Maç bitmek üzere. Ve bitti. 2 gol Abubakir. 10 numara, Kamerun'un 10 numarası ve kaptanı attı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve beğenmeyi unutmayın.